Aşırı dijital ekrana maruz kalmak ekran içeriğine karşı dijital körlük yaratır mı? Evet arkadaşlar, bu hepimizin başına gelen bir şey. Örneğin yoğun bir şekilde ekran karşısında makale yazdığımız zaman oradaki hatalarımızı göremiyoruz. Bunun adına dijital ekran körlüğü diyebiliriz. Aşırı dijital ekran maruziyeti ekran içeriğine karşı bir tür dijital körlüğe yol açabilir. Bu durumda kişinin sürekli olarak dijital ekranlara bakması nedeniyle görsel uyaranlara karşı duyarsızlaşması söz konusudur. Bu da dikkatsizliğe ve körlüğe neden olabilir. Körlük derken dijital körlük. Bunun en önemli nedeni uzun süreli bilgisayar kullanımı. Yani göz ister istemez oradaki detaylara ve ayrıntılara karşı duyarsızlaşıyor. Sürekli akıllı telefon kullanımı. Akıllı telefonların sürekli kullanımı ekran içeriğine aşırı maruziyete neden olur. Örneğin sosyal medya uygulaması, oyunlar veya diğer uygulamalarla sürekli temas halinde olduğumuz anlarda ekran içeriği kişinin dikkatini dağıtabilir ve gözlerde yorgunlukla beraber ayrıntıları kaçırma durumu söz konusu olacaktır. Televizyon bağımlılığı da yine dijital körlük anlamında sorunlar çıkarabilmektedir. Özellikle pasif bir şekilde televizyon izlerken kişi gözlerini sürekli olarak ekrana odaklamak zorunda kalır. Bu durum ekran içeriğine karşı duyarsızlaşmaya ve kişinin televizyon programını veya içeriğini fark etmeme durumuna yol açabilir. Oyun bağımlılığı da keza öyle. Sürekli videoyla uğraşmak ve sürekli video içerisinde geçişler yapmak vesaire detaylar konusunda nüansları, ayrıntıları ayırt edememe sorunu ve bu yönde belki de çok önemli detayları kaçırma durumuyla karşı karşıya kalacağız ki bu durum yine dijital körlüğe örnek gösterilebilir. Söz konusu dijital ekran maruziyetinin fazla olması durumunda dijital körlüğe neden olacağını söylemekle yine göz yorgunluğu ve düzenli mola vermeme durumu, ekran süresini gereğinden fazla uzun tutma durumu dijital körlük oluşturacaktır diyoruz.